Ekrem'cim yeni metro açmış. Şöyle bir geleyim göreyim dedim. Meral Akşener, Kemal Kılıçdaroğlu. Bunlara birazdan geleceğim. Ama burası çok daha önemli. Çünkü 24'e kadar metronun olduğu İstanbul'da bu metro 24 olmadan kapanmış. Sebebini sordum. Test sürüşü yapıyorlarmış. Allah Allah. Metro bitmemiş miydi? Test sürüşlerinin önceden yapılması lazım ya. Arkadaşlar bu metro bitmemiş, bitmemiş. Şurayı bir gösterir misin? Adam yeni bir tepe eklemiş buraya. Evet, gördüğünüz gibi şantiye şantiyedeyiz, şantiye. Burası metronun şantiyesi. Yani şimdi bitmemiş metroyu yapmışsın. Test sürüşleri devam ediyor ki test sürüşlerinin amacı güvenliği sağlamaktır. Önce Meralcim'den başlayacağım. Meralcim ne diyor da? Paris'teki gibi. Meral, sen 2018'de Üsküdar'dayken, Üsküdar'da Altunizade senin eve pek yakın. Oradaki metro Sürücüsüz metroydu. 15 Aralık, yanlış hatırlamıyorsam, 2017 tarihinde Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ilk sürücüsüz metroyu orada açtı. Yeni bir şey yapmadınız. Ama Eklemin söylemiş olduğu gibi bir yenilik var. Ne o? Kırtasiyede satılan küçük bayraklar var ya, onlardan yapıştırmışlar. Adamsın Eklem. Peki bu inşaat halinde test sürüşleri devam eden metronun açılışını niye yapıyor? Onu da söyleyelim değil mi? Bir iki haftadır ne yapmaya çalışıyor? Ya altılı masa Allah rızası için beni aday yapın. Kemal Kılıçdaroğlu ne diyor? Şşş Ekrem otur oturduğun yerde sen İstanbulluya hizmet et ben aday olurum diyor. Şimdi burada 5 billboard. 5 billboardtan ikisini bağlayan bir reklam var. Tam bir tam bir reklam belediyecisi. Diğer tarafta kim var? Diğer taraftaysa Sürücüsüz metro için. Birader, bu nasıl duruyor? <laughs> diyen bir Kemal Kılıçdaroğlu. Şimdi ben bunu soruyorum. Biz, Kemal Kılıçdaroğlu'na mı oy vereceğiz? Sürücüsüz metronun nasıl duracağını bilmeyen. Yoksa biz, evinden yaklaşık 1-2 kilometre ötede hizmette olan, 2018 yılında, 2017 yılında hizmette olan, sürücüsüz metroyu bilmeyip, aa Paris'teki gibi, Üsküdar'ı bilmez ama orada oturur, Paris'i bilir, Meral Akşener'e, milliyetçi Meral Akşener'e, Paris milliyetçisi bu arada, ona mı oy vereceğiz? Beş billboard'un ikisini kendine bağlamış, sürücüsüz metro, açılmış, açılmış, test sürüşleri devam ediyor. Ya Allah rızası için. Test sürüşü niye yapılır vatandaş? Ya bunu bir soralım size ya test sürüşü o sistemin sağlıklı işleyip işlemediğini tespit etmek için yapılır. Ve açılıştan önce gerçekleştirilir. Ne diyor burada? Hayırlı olsun. Bir de bunun bir yalanı var. Bak onu da açacağım. Diyor ki benim dönemimde diyor en çok metro benim dönemimde yapıldı. Kadir Topbaş'a 10 küsür mü ne demiş? Yıllık baz vermiş. Yıllık baz. Yıllık bazda Kadir Bey'e yanlış hatırlamıyorsam 3 kilometre mi ne vermiş? Yıllık 3 yapıyor demiş. Diğerine işte 2 yapıyor demiş. Bir diğerine demiş de demiş. Onu da şöyle koyalım. Peki. Kendisine ne demiş? Kendisi 13 mü? 15 mi? Öyle metro yapıyormuş. Hesabını yaptım. 45 kilometre metro çıkıyor. Ulan sen 45 kilometre metroyu nasıl yaptın? Çünkü sen hastanenin yolunu yapamayan adamsın. Kaynak yetersizliği. Peki gerçek veriler ne? Aşağı yukarı. Yıllık bazda senin yaptığın metro 2 kilometre. Yani 6-7-8 böyle bir şey. E millete söylediğin yalan. Hiç utanmıyor musun? Bak bunu söylerken de çok tuhaftır. Diyorsun ki beni engelliyorlar. Bana iş yaptırmıyorlar. İcraatta 2 kilometre, 3 kilometre yıllık metro Tezgahta 13 kilometre, 15 kilometre artık metro. Kadir Topbaş'ın da emeğini güzel çalınmışlar. Yani Kadir Topbaş'ın emeği hiç edilmiş. Ya utanmasan, utanmasan diyeceksin ki Cumhuriyet'i ben kurdum. Şu metro olayı var ya, bunun yüzde yetmişi kadarı önceki dönemde, ha? Yüzde yetmiş kadar önceki dönemde. Ama bunu da sen yaptın. Böyle bir şeyle karşı karşıyayız kendi içerlerinde bir oyun var. O diyor ben aday olacağım. O diyor ben aday olacağım. Patronu bundan daha zeki. Geçtiğimiz günlerde merhum Sinan Ateş suikaste uğradı. Bir ülkücü. Ailesi dedi ki siyasete alet etmeyin. Ben siyasete alet etmiyorum. Kemal Kılıçdaroğlu kalktı dedi ki Sinan Ateş mevzusunun takipçisiyim. Ülkücüler bizi takip edin. Biz de ülkücüyüz. Sonra genel merkezinde bayrakları kaldırttı. O PKK'nın bir kanalı mı ne var? Tam olarak ne olduğunu da bilmiyorum onu. Bayrakları kaldırdık diye röportaj verdiler. Cumhuriyet Halk Partisi'nin meclise getirip 5 yıl sonra getirdiği o arkadaşların patladığı da çok olmuştur. Ülkücü de olurlar. Millete hizmetkar da olurlar. Ama günün sonunda şöyle bir da çok net bir tablodur biliyor musun? 5 kadar burada billboard var. İkisi Ekrem Bey'e çalışıyor. Kimin parasıyla? İstanbul'un parası. İşte Ekrem İmamoğlu. Gerçeği budur. Kemal Kılıçdaroğlu'nu söylemiyorum bile. Nasıl duracak biliyor? diyor. Nasıl duracak? Birader, teknolojiyle sizin alakanız bu kadar. Ve Meral Akşener, utan be kadın. Milliyetçiyim diyorsun. Kendince ülkücü olduğunu iddia ediyorsun. Paris'teki gibi. Reis yaptı ya, 2017 yılında Aralık'ta açılışını yaptı sürücüsüz takır takır çalışıyor. Siz yaptığınız gün bozulmadı mı bu? Vatandaş isyan etmedi mi? Ama metro palavrası bundan ibarettir. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bunu da paylaşın. Yayın ki millet bunların gerçek yüzünü görsün.